Niye yine bu cehenneme geldiğini mi? Bir karar vermemiz gerekiyordu ve başka seçeneğimiz de yoktu. Hem ne kadar kızarsan kız, sen de evet dedin. Benim de açıkçası hayır diyebilecek bir durumum yoktu.
Ben şikayetçi değilim. Bunların hepsi benim kaderimdi. Yengem doğru söylüyordu. Ben uğursuzum. Kısmetsizim. Kısmet Kiran gibi kızlarda var. O bir yalancı. Ama mutlu. İstediği her şeye sahip. Huzur içinde. Zerbab abi gibi bir eşi ve çocukları var. Bir de bana bak. Hiçbir şeyim yok.
Öyle deme Ujala. Göreceksin, senin kısmetin de iyi olacak.
Abla lütfen. Lütfen bana boş yere hayal kurdurma. Ben hayatın gerçekliğini ve çirkinliğini çok yakından gördüm. Buraya gelmeyi istemedim. Ama kaderim beni yeniden bu eve gönderdi.
Bu evden ve Kiran ve yengemin hakaretlerinden kurtulmak istedim. Bu yüzden Rizvan'la evlenmeyi kabul ettim. Yapmadığım bir şeyin cezasını bana kesmek istiyorsanız... Tamam. Dediğiniz gibi evlenmeye hazırım. Ama şimdi hepiniz beni iyi dinleyin. Evlendiğim zaman bu evle ve bu evin üyeleriyle hiçbir bağım olmayacak. Evlendikten sonra bir daha asla sizinle görüşmeyeceğim.
Ujala, sen ne diyorsun?
Yeter. Beni duydunuz. Hazırlıklara başlayabilirsiniz. Bu cehennemden kurtulmak istiyorum. Tahmin etmezdim. Onca şeye rağmen buraya tekrar döndüm.
Sen bunu düşünme şimdi. Göreceksin. Senin için çok iyi bir teklif bulacağım ve seni evlendireceğim bir tane.
Abla neler diyorsun? Bu kocaman evde benim için bir yerin yok mu yani?
Neden bahsediyorsun sen? Benim olan her şey senin zaten. Ama yine de gerçek evin kocanın evi olacak.
Eğer kaderimde mutluluk olsaydı bugün burada olmazdım.
Ben tüm bunlara inanamıyorum. Süheyb seni çok seviyor.
Abla yavaş konuş. Eğer yengem duyarsa kıyameti koparır.
Hiçbir şey olmaz. Neden kıyameti kopartacak ki? Bugün çok mutluyum. Kız kardeşim iyi bir aileye gelin gidecek. Kiran ve yengem bir şey derse eğer.
Sessiz ol. İkisinden de korkuyorum ben. Onlar nasıl tepki verecekler, kabul etmezler.
Sakın bunları düşünme Ujala. Ben şu an çok mutluyum. Süheyb'le evleneceksiniz. O çok yakışıklı biri ve üstelik çok da zeki ve en önemlisi çok terbiyeli. Zerbap'tan bile daha iyi. Çok iyi bir işi var ve seni ve seni çok çok mutlu edecek. Gerçekten çok mutlu olacaksın.
Ne düşünüyorsun? Kiran buna izin verir mi? Bu olmaz abla. Ve yengem bunu öğrendiği zaman bir sürü laf edecek.
Sen endişelenme. Ben hepsini ikna edeceğim. Sen de teklifi kabul et ve söyle ailesini göndersin.
Abla, şimdi lütfen heyecanını bir kenara bırak ve beni iyi dinle.
Ujala, sen hayır mı dedin yoksa?
Ona hayır dedim.
Ujala.
Ona sadece hayır demedim. Bizim zaten evlenemeyeceğimizi söyledim. Sen Kiran ve yengemin yaptıklarını gördün. Onlara yalan söylediler. Şimdi o eve gelin gitmeme izin verirler mi sence? Yalanları ortaya çıkar.
Bazen, bazen kendimi sorguluyorum. Neden tüm bunlar benim başıma geliyor?
Yüce Allah sevdiği kulları sınarmış. Lütfen böyle düşünme, olur mu? Çünkü o kullarını görmek ister. Yani acaba bana isyan mı edecek diye kulunu test eder. Ve bu testi geçen insanlara da Allahu Teala çok büyük bir ödül verir.
Acaba benim ödülüm ne?
Göreceksin bak. Vakti geldiği zaman senin de kaderine çok iyi şeyler yazılacak bir tanem.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.